Beyefendi bakın bak öyle küfürlü falan konuşmayın. Ben size burada mesleğimin harici ters bir laf etmedim. Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Yürü git lan. Kendi yaşantına bak sen.
Bakmazsam ne olacak? Ya soruyorum abi, bakmazsam ne olacak diye.
Bahadır lütfen. Bak yanında ben varım.
Yavşağa bak ya. Sen önce karının adını düzelt. Muzaffer diye kadın ismi mi olur? Lan. Tayfun Allah belanı versin senin be kardeşim ya.
Ya Özgür ben ne?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ekrem abim, güzel abim.
Ananı
O sırrı var ya o sırrı. İki yıl bizi götür. Lan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim. Sensiz şerefsiz. Sen soktun bizi bu işlere. Bak.
Anamın.
Bak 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 iyi bak.
Anamın.
Görünüyor.
Anam.
Olmasa bizzat görünecek.
anamın amı
Kız arkadaşının arabası pislenmesin diye bu galoşları giydirdi. Yolda şıkır şıkır yürüyoruz. Biz ağzımızı açıp şikayet etmiyoruz da sen mi şikayet ediyorsun ha?
Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con con.
elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha.
Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım gerizekalı? Söz diyorum ya.
Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben mi?